Büyük bir şirketin önünde giriş kapısının yanında yaşlı bir kadın uyuyordu. Bunu gören patron öne çıktı, nazikçe eğildi ve dedi ki, "Teyze lütfen uyanın. Burada uyumak yasak. Korkmayın, ben bu şirketin sahibiyim. Neden burada oturuyorsunuz?" Yaşlı kadın iç çekerek dedi ki, "Evladım, ben buralı değilim." Patron nazikçe sordu. "Nerelisiniz?" Kadın yavaşça cevapladı, "Tulum Pueblo'dan geldim." Patron şaşırdı. "Bu kadar uzaktan mı geldiniz? Neden?" Kadın anlattı, "Gelinime bakmak için gelmiştim. Onun bir çocuğu vardı. Başlarda bana karşı nazikti ama sonra şikayet etmeye başladı. Yemeğimin kötü olduğunu, kıyafetlerimin kirli olduğunu söyledi. Her gün alay etti. Sonra bir gün burada kalmamamı, köyüme geri dönmemi söyledi. Kalbim kırıldı ve evi terk ettim." Yaşlı kadının gözlerinden yaşlar süzüldü. Patron nazikçe dedi ki, "Teyze, lütfen ağlamayı bırakın." Kadın ağlayarak dedi ki, "Evladım, kızarsam çocuğa zarar gelir diye korktum. Bu yüzden sustum. Ama sonunda evi terk etmek zorunda kaldım. Son üç dört gündür dışarıda kalıyorum. Sadece ekmek ve suyla idare ediyorum. Bazen parklarda uyuyorum." Bunu duyan patron hüzünlendi ve dedi ki, "Bu yaşta sokaklarda sürünüyorsunuz. Oğlunuzun bundan haberi var mı?" Kadın hemen başını sallayarak dedi ki, "Hayır, oğlum itfaiyede çalışıyor, insanları yangından kurtarıyor. Onun üzülmesini istemem. Onun işi çok önemli." Patron bir süre düşündü ve sordu. "Teyze, şimdi ne yapmayı düşünüyorsunuz?" Kadın yavaşça dedi ki, "Şişe toplayıp satarak köyüme dönmek için bilet parası biriktirmeyi düşünüyordum." Bunu duyan patron endişelendi ve hemen cebinden para çıkararak dedi ki, "Alın, bu beş bin dolar. Bilet alıp geri dönün." Yaşlı kadın telaşla dedi ki, "Hayır evladım, ben kimseden para almam. Ben yetim büyüdüm ve hep çalıştım." Patron yaklaşıp nazikçe dedi ki, "Teyze, eğer bu parayı almazsanız kalbim kırılır. Ne kadar daha sadece ekmek ve suyla geçineceksiniz? Lütfen bu parayı alın. Yarın rahatça biletinizi alın ve köyünüze dönün." Yaşlı kadın ağlayarak dedi ki, "Evladım, siz gerçekten iyi kalpli bir insansınız. Size nasıl teşekkür edebilirim?" Patron gülümseyerek dedi ki, "Teşekküre gerek yok. Şimdi benimle gelin, bu gece için size bir otel ayarlayacağım. İyice dinlenin. Yarın sizi bizzat istasyona götüreceğim." Arkadaşlar, eğer bu iyi kalpli insanın bu iyiliği hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve yorumlara kırmızı kalp bırakmayı unutmayın.